Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki grup arasında çıkan kavgada silahlar kullanıldı, bir kişi öldü. Olay gece geç saatlerde ilçenin Dicle Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre daha önce husumetli olan iki grup arasında henüz belirlenmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede silahların da kullanıldığı kavgaya dönüştü. Kavgada Mehmet Çelik, kim veya kimler tarafından ateşlendiği tespit edilemeyen silah veya silahlardan çıkan mermilerle ağır yaralandı. Kavgayı gören mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve 112 acil ekibi sevk edildi. Yaralı ambulansla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken Mehmet Çelik'i vuran kişi veya kişiler karanlıktan yararlanarak izini kaybettirdi. Ağır yaralı olarak devlet hastanesine kaldırılan Mehmet Çelik, doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybederken, polis olayı gerçekleştiren kişi veya kişileri yakalamak amacıyla operasyon başlattı.